Salam dostlar, bugün chess oynayacağıq. Birinci level'dan başlayaq. Beginner level, başlangıç level'ı. Bunu belə qoydum. O bunu belə qoydum. Ben de bunu belə qoydum. Cişə. Şimdi bakın. Bir dakika, vurmadı. Arkadaşlar, beginner level hala başka level, yani burada vurma falan olmuyor. Ciddi oyunlar dönmüyor burada. Yani ciddi oyunlar dönmüyor arkadaşlar. Ama yadınızda saklayın. Direkt mat edelim. Çünkü bu kolay. Evet. İşte neyse. Evet, direkt mat etmek istiyorum. Şu şöyle soyulur. Evet arkadaşlar, arkadaşım vurmuyor. Vurmayacağım, direkt mat etmeye odaklanacağım. Çünkü em, vurmaya değmez hak. Vallahi değmez. Şöyle. Şöyle tane yaptık. Şimdi bir tane misyon tamamlayacağız arkadaşlar. Sonra geri kalan zaten kendimiz tamamlayacağız. Zaten tamamlayacağız. Geri kalanını. Evet, zaten tamamlayacağız arkadaşlar biz geri kalanını. Yani evet, yolumuz açıldı. Şimdi şöyle yapayım. Şöyle şöyle çekiyorum.
Arkadaşlar yani ben şu topu aradan acilen kaldırmak istiyorum. Evet, kaldırdım da. Şöyle şah vereyim. Arkasında dağ gibi abisi var. Nereye? Hayırdır? Evet. Şöyle bir bir gideceğiz. Tek tek gideceğiz. Tek tek gideceğiz arkadaşlar. Tek tek yavaş yavaş. Sen de qaqaş, mən də qaqaş. Çeteydi yavaş yavaş. Gitti. Son dostlar bu kadar. Birinci bölümü kestik. Easy. Easy'di gelen gelen bölümlerde geçeriz arkadaşlar. Şimdi bu kadar. Şimdi bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.